Minecraft Skywars bölüm üç ile karşı bölüm bir ile karşınızdayız arkadaşlar. Devam gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben başlıyorum. Alalım şu chest'imizi. Dürü dürü. Ee, alacağım buradan bir tek taşlar var. Hmm. Şunları alayım ben hemen. Hmm, evet. Şu hemen zırhlarımı da giyeyim. Zırhlara da bak. Zırh demiş.
Burada kask var.
Ah şöyle hemen. Ah, ah dur şurada bir chest varmış. Bir şeyler. Bir kişi şimdiden düştü.
Sana kask bulayım mı?
Hemen şöyle koy. Hmm. Şöyle hemen. Şöyle abi ben hiç uğraşamam. Ee, hadi geldik mi? Geldik. Çok güzel, kimse gelmemiş. Vallahi. Buradaki bütün chestler benim oldu.
Demir kask
Ya bende var zaten. Oo, kartopu. Şöyle al. Şunu giy. Dur. Bir yerde ben kask görmüştüm. Nerede? Ha, demir kask. Allah seni. Bak gel. Arkacılık yapma bana. Bana arkacılık yapma. Bana arkacılık. Bana arkacılık yapma. Bana arkacılık yapma. Ben ona gıcık olurum. Kaçarsın hemen. Gel. Gelsene.
Kazandım lan, kazandım, kazandım. Kazandım. Aldım adamı. Hemen arkadaşlar bir Skywars'a daha girelim. Hemen girdik. Uçaklı bölümdeyiz. Hmm. Sanırım oyunda bir üç kişiydik. Ee, bir kişi düş aşağı düşmüştü çünkü e, Let the Void demişti. Bir kişi de ben öldürdüm. Yani ben kazandım. Abi herkes çıkıyor lan, ben mi kazanacağım? Şöyle canım acıyacak. Ben uçan. Aa, aa, aa. Dur ben buradan bir tane. Ah, yok yok yok. Yok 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 yok. Ben öldürdüm. Buradan soğukla öldürdüm. Hemen şöyle alalım şunları. Şu anda biz kaç kişiyi öldürdük? Burada acaba bir şeyler var mı? Chest, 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 chest. Hunger Games'te de böyleyim. Skywars'ta da böyleyim. Bütün Minecraft hayatım bu. Ben bir daha çıkacağım. Allah bismillah. Ne oldu lan? Işınlandım. on tane davuk çıktı. Hiçbir zırhımı giymemişim. Ya hadi abi ya. Güzel bir göğüs. Güzel dedim ama ben. Hı, şimdi iyi oldu. Şöyle hemen şunu giyelim. Başka bizim... Ah düştüm. O abi kaç canım gitti benim?
Birkaç yeri işgal edelim o zaman. Yanıma hiç taş falan da almadım ki. Allah dedim ya. Korktum lan. Ya abi Minecraft'ta da korkulur mu ya? Flying uçtun diyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. Devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.